Kız vantilatörü temizlerken işvereni onu görür. Sonra işveren geri gelir ve "Ne yapıyorsun?" der. Kız, "Vantilatör kirlenmişti. Onu temizliyorum" der. İşveren "Hemen aşağı in" der. Kız aşağı iner. İşveren "Ütülenmesi gereken kıyafetlerim var" der. Kız "Yaparım" der. Vantilatörü temizledikten sonra işveren "Hemen kıyafetlerimi ütüle" der. Sonra işveren kızın elinden toz bezi alır. Kız oradan uzaklaşır. İşveren de peşinden gider. Kız odada yerleri temizlemektedir. İşveren gelir ve "Ne yapıyorsun?" der. Kız "Yeri temizliyorum" der. İşveren "Hemen ayağa kalk" der. Kız hamile olduğu için zorlanarak ayağa kalkar. İşveren "Madem çalışamıyorsun o zaman neden çalışıyorsun?" der. Kız "Temizliği bitireyim sonra anlatacağım" der. İşveren "Sen çalışmaya uygun değilsin. Şimdi buradan git" der. Hamile kız da gider. Sonra işveren kovayı ve diğer şeyleri kendisi toplar. Daha sonra hamile kız tüpü kaldırırken işveren gelir ve "Ne yapıyorsun?" der. Kız "Bana çay yapmamı söylediniz. Bu yüzden yapıyorum" der. İşveren "Geçen sefer de sen yüzünden tüp kaçak yapmıştı. Bize bilerek zarar vermek istiyorsun" der. Kız "Size zarar vermek istemiyorum. Sadece çay yapmak için bunu yapıyordum" der. İşveren "Çay yapmayı bilmiyorsan yapma. Tamam, hemen git ve kıyafetlerimi ütüle" der. Hamile kız oradan da ayrılır. Sonra hamile kız işverenin odasına gelir ve eve gideceğini söyler. İşveren de izin verir. İşveren "Tamam, şu meyveleri de eve götür. Yoksa bozulacaklar" der. Kız "Ama bunlar yeni, bozulmazlar" der. İşveren "Bir kere söyledim. Alıp götür" der. Hamile kız zorlanarak meyveleri alır ve evine gider. Ertesi gün hamile kız işverenin odasına gelir ve "Kirli bulaşıklar mutfaktaydı. Kim yıkadı?" der. İşveren "Ben yıkadım. Kim yıkayacaktı?" der. Kız "Ama bu benim işim. Neden siz yaptınız?" der. İşveren "Çalışmak istemiyorsan neden yapıyorsun? Dün de bulaşıkları ben yıkadım" der. O anda kapı çalar. İşveren "Git bak bakalım kim gelmiş" der. Kız gider ve kapıyı açar. Bir oğlan çocuğu kapıda durmaktadır. Kız "Sen kimsin?" der. Çocuk "İşveren beni çağırdı" der. Kız düşünür ki galiba işveren beni işten çıkarıyor. Kız çocuğu işverene götürür. Kız işverene "Ne olur beni işten çıkarmayın. Çok fakirim. Eğer bir hata yaptıysam özür dilerim" der. İşveren "Merak etme, gel buraya benim yanıma otur" der. Kız işverenin yanına oturur. İşveren çocuğa "Ne iş yapabilirsin?" der. Çocuk "Ne iş söylerseniz hepsini yaparım" der. İşveren "Tamam, mutfak işlerini sen yap. Biz, ben ve kız yemeğin geri kalanını yapacağız" der. Çocuk gidip mutfağı temizlemeye başlar. Kız işverene "Ben sizin beni işten çıkaracağınızı sandım" der. İşveren "Seni işten çıkaramam çünkü anne olmak üzere olduğum günleri hatırlıyorum. Bana çok iyi bakmıştın. Eve bile gitmezdin. Bütün gün benimle ilgilenirdin. Sen burada bir hizmetçi değilsin. Sen benim arkadaşımsın" der. Kız "İyi insanların var olduğunu duymuştum. Bugün bunu kendi gözlerimle gördüm" der. Sonra işveren hamile kıza izin verir ve "Git evde dinlen" der. Kız da gider. Bu iyi yürekli işveren hizmetçisini bir arkadaş gibi gördüğü için kesinlikle bir beğeniyi hak ediyor.